Hüso sen alsana Jet'i. Ben almayacağım.
Reyna aldım.
Ben bunu alıyorum.
Hello guys.
Hüso bizi bir taşı arayın hele.
Aynen John aynen.
Oğlum karşı takımdaki komplara bak, bize bak. Bizde ne var? Bize geliyor Smoker yalandan Smoker. Reyna, Sage, bir Chamber normal değil o kadar.
Hatayı gene kendine buldum koydu.
Harbi öyle çıktı kanka hata. Ben birinci alsam sıkıntı yokmuş. Evet Hüso ne bastın bugün? Madem öyle spor yayını.
Omuzla kol girdim kanka.
Top peki Hüso top üç hareketin ne? Spor hareketin.
Kanka bir squat. Bir yandan squat.
All mid.
Üstten squat.
Nice nice.
Öyle.
Alın abi al al al.
Reyna low H P.
Buraya bak. Burayı çekme.
Low two.
One is close, two and one at the above and close. Let's back.
Kaldı orada.
Under maybe, I don't know.
Ama çocuk patlatıyor bizi.
Out of charges.
Broli.
Spike is down.
Ah, picking out.
Spike down A.
Spike.
One heaven, Sage heaven. One C T.
Kanka ya.
Maybe you can go.
Teleport ready.
Ee, elli beş Sage. Sağ yakın sağ yakın oynuyor Sage.
Kaçıncı çekme be oğlum? Aldım Gamble elbow, elbow bakıyorum ya. Side çıkarsa ölürüm. Bomba kapalı haberin olsun.
Nice good job. Helal.
Stun dash, three mid, three mid.
So. We have a boys.
Gittiler ya.
iki C T, üç C T.
Heaven'ı alacağım ben.
One enemy remaining.
Killer yetişemedik.
Oh,
Adam, adam orada anlatıyor. Vandalımızı aldık. Devam. Kim pick atmış sana Sage?
kırk vurdum.
O ne oğlum?
Sildi ya.
O flash nasıl kör etmiyor? O flash nasıl kör etmiyor oğlum? Şaka mı bu oyun?
İki heaven var galiba. Bir daha heaven.
One enemy remaining.
C T'de.
Last player standing.
Rafter.
Spike down B.
Bu arada ben Sage'den hile diye şüpheleniyorum, uyandırayım kanka. Sıfır şaka. Sage'den.
Spike planted.
Helal lan.
I yazanı banla, I yazanı banla.
Bilmiyorum.
Kanka ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Ölünce ölünce izleyeceğim.
Vallahi ben
Sage'i izleyeceğim. Çok ciddiyim.
My bad.
Madem öyle beyler. Mesela böyle böyle kafanı tarıyorlarsa sisi kapatıp oynuyorsunuz.
Rezim var. Oynayın kanka.
Anladın mı? Maçta yapacak bir şey yok.
Yakın var.
Gir içeri. Al beni, al beni, al. Bombayı bana at bak.
Hepsi döndü bu arada.
Bırakırım buraya. Amına koyayım. Hiç olmaz.
Dönmüş bak, B dönmüş. Girelim mi?
Hepsi döndü. Heaven var. Kutuyu o Heaven'ı vurma.
Dönme, dönme, side'de
Var orospu Judge Judge. Elbow Judge.
Rudge ne amına? Rudge kim beyler?
Site var galiba.
Elbow aynen, bir tane elbow. Phantom'u vardır belki.
One enemy remaining.
O da side duruyor.
Değildi ya.
Değilse de artık yok.
Abi sen C S Valo'da hangi takımlarda oynadın? Fnatic, Gambit C S'de. Valorant'ta Sentinels'ten attılar. Ya geziyoruz işte her takıma.
İki flash'ını da bana harcadı adam.
You will not kill my ally.
Neydi bu?
One enemy remaining.
Oğlum o adamlar ne kadar emin orada olduğumu, ölüyordum az daha.
Sage heal alır.
Ya ben buraya nasıl yürüyeyim ki?
Last player standing. Spike down A.
Oğlum adammış lan. Başka bir şey sandım bunu.
Bu ne oğlum? Breach ulti bekletiyor sizden. Kurmayın kurmayın sakın.
Kurmuyorum kurmuyorum.
Sage istersen git bir fake bas.
Under'dayım.
A P, Astra da burada.
Reyna City girsin, sen bir fake bas. Ya.
Bassana bir tane fake.
Basıyorum kanka bir sana.
İnşallah bana vurmaz o ulti. O ne oldu? Ha çıktı.
Spike down B.
Oğlum üstünde lan direkt. İki tane daha Heaven atladı.
Tane daha var, Raft.
Heaven atladı bir tane. Heaven altı.
Heaven altı.
Microphone muted.
Beyler sıkmayacaktım da Breach gördü sandım ya.
A P'ydi
O yüzden bastık anasını avradını ya. Sen bu oyunu bitirmişsin hacı. Yok kanka ya, bizlik bir şey yok bu oyunda. Helal lan.
Helal be sana.
Helal usta.
Side'e girmiş olabilir kanka. City'de olabilir.
Ama helal be.
Evet, A'dan girmiş olabilir.
Main deniyor, B main var.
Mid var bir tane daha.
Daha var galiba.
Spike down B.
Bir tane daha
Spotted B.
Bu ne oğlum, bu A P mini A P amına.
Spike bizde.
Ha duruyorum beyler böyle.
Ben gelene
Ondan
Şansları yok ki oğlum, bildiğim mini A W P amına koyayım. Lan ne yapacak çocuklar?
Bu kim?
Ama onu da vursak zaten ebesinin harbi A P oluyordu ama. Adam sağdaymış, yapacak bir şey yok. Bu ne oğlum?
Çocuk göstermeden hit atıyor oğlum.
Entisi.
Oğlum harbi diyorum, çocuk göstermeden hit attı kanka bana.
Smoke atayım.
Mid var.
Teleport's broken. Cover going out.
Bir daha var. Hadi oğlum yine amına.
Robs gelir.
Rest.
Robs gelir ha.
Kanka geri gitti adam.
Bence A stack yapın. B oynamazlar kanka.
Ne alaka amına koyayım ya? Jet'e de yüz kırk dokuz vurmuş. yüz kırk dokuz. Fark ettin mi? Chamber'la vuramıyoruz adam. yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz. A P öldürmüyor amına.
Off your feet!
Ay sikeceğim bir işini şimdi ya.
Ama bekliyorum
Hala orada.
Last player standing. Spike planted.
Harbi ay sikeceğim şimdi bir işini ya harbiden. Elbow side sonra. Helal oğlum.
One enemy remaining.
Helal. Oh!
Helal be.
Helal lan Hüsnü.
Amazing.
Böyle işte beyler, anladın mı? Böyle oluyor. Bir iş oynamayın. Oğlum adam bana attı az önce, şimdi bunu attı. Nasıl atıyor? Kaç saniye? Kır Emre gelmiş. Emre kaç saniye lan bu bir içerisi?
Aa dikkat.
Sesi açmayı unuttuk ya.
Adamlar mid girdi kanka direkt.
Çocuklar koparıyor kanka. Heaven girdi B'ye.
B, kutu B, kutu B. B oynadı.
Bunları aldık beyler.
Ananı
Hani B'de değilim.
Oyna.
B'de değilim baskısı.
B site var.
B.
Spike planted.
Biri sudan daha yeni dönüyor. City'den daha yeni dönüyor Chamber. Vurursun.
Terminus.
Biri arka gelecek Chamber.
Onu vurursanız alırsınız.
Mid'e gitti galiba.
T-Base'ten geliyor. Kutu orada değil. T-Base'ten.
Mid'e mi?
Aynen. Helal oğlum, aldınız onu.
Helal.
Bekle bizimkileri şimdi.
One enemy remaining.
Nice. Aldık round'u. City yapışlamıştı en son. Dikkat edin.
T P atabilirim backside.
Heaven'da kalsana.
Heaven'ı smoklasana.
Backside oğlum, backside. Korktum ya. Aha kılıcım var. Ha o yüzden durdum orada.
Smoke attım. Çöz.
Beyler gene A P ile aldırdık eli, çaktırmayın.
Güzel
Valla atmasaydım.
He, rampadalar, bayağı
Şuradan şöyle bir aradan.
Reloading.
Bir daha kaldırdık kafayı.
Helal.
Çok iyi.
One enemy.
I love this gun boys.
Spike down A.
Bu adam lurk oynuyor, ona bir dikkat edin. Lurk olabilir.
Mid mid. Oğlum niye hep ben öldüm? Astra kaç kere vurdu bizi beyler ya.
Win.
Elinize sağlık abi.
Do not fight us.
Elinize sağlık.
Eyvallah kazında. Hiç o bir maçı daha hak ettik. Ne diyorsun? Bu otuzun üstüne senin.
<laughs> Öyle diyorsan öyle olsun hadi.
Bir last'ımız var last ama harbi last bu, ağır last. Bakalım kimmişler. Kimse yokmuş. Devam. Ben bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım lan? Ha, Astra'nın ka- bizi kaç kere vurduğuna bakacaktım. Çok da olmamış, abartmışız. Bıçı değiştirir misin? Değişeyim. Ne oynayayım? Söyle ne oynayayım? Bıçak söyle, onu oynayacağım.
Benim bıçağım neyse onu oyna kanka. Ama sen bu bıçakla kanka yumruklarsın <laughs> sağa sola.
Ne oynuyorsun? Kanka yok, bunu hayatta oynamam ya.
Lan bir kelebeğim var ya, özel harekat kelebeği.
Kelebeğe dönelim mi? Bir tık bir maç oynayalım. O kadar V P'yi ne yapacaksın? Kanka harcıyorum saçma salak. Geçen Ghost geldi aldım kafama göre. Abi o kadar V P'yi nasıl alıyorsun? Çok pahalı. Geçen hafta Hüso'nun böbreğini sattık. Takıma sekiz bin dört yüz V P çektik. Bende de bin vardı, duruyor öyle.